Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene hareketlerimize devam ediyoruz.
E gidin gelin yürü. Bak bir bak.
Hareketler buldum arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. bir, iki,
Zeynep hadi gidiyoruz.
Dur.
üç. bir, iki, üç,
Bak bir bak. Ya.
Niye zayıf değil o zaman babaanne?
dört, beş, altı, yedi,
Ya daha ne olacak?
Bir dakika bir şey yapacağım.
sekiz, dokuz, on.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıradaki hareketimizi hemencik buldum.
Aferin.
Tabii ki de bekleyin. Köprü yapıyorum. Herkes görüyor.
Babaanne gitmek istiyorum.
Kıl çektiğini görüyor.
Öyle Zeynep yapıyor ya.
Tamam dur küçüğü yapsın da gidelim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sen de ya bir gelsin.
Evet arkadaşlar.
Ben yapayım.
Erkek değil mi?
Arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.